Bismillahirrahmanirrahim. Ramazana sayılı günler kaldı. Ramazan hakkında neler biliyoruz? Ramazan sadece sabahtan akşama kadar yeme ve içmeden uzak durmak mıdır? Hayır tabii ki. Her gün farklı bir iyilik yaparak Ramazan'ı daha iyi ihya edebiliriz. Bu videomuzda Ramazan boyunca yapılabilecekleri sizler için derledik. Yüce Rabbimiz orucu geçmiş ümmetlere farz kıldığı gibi biz Müslümanlara da Ramazan boyunca farz kılmıştır. O yüzden Ramazan ayında faziletine inanarak oruç tutmalıyız. Ramazan ayı açlık ayı değildir. Bunun farkında olarak sadece midemizle değil, tüm bedenimizle ve zihnimizle oruç tutmalıyız. Mutlaka Ramazan ayının manevi havasından istifade etmeye çalışmalıyız. 11 ayın içerisinde Yüce Allah'ın övdüğü ve mükafatını kendisinin kat kat vereceğini söylediği bir aydır Ramazan ayı. Bu yüzden nafile ibadetlere ağırlık verebiliriz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayında sahur yapmamızı tavsiye etmiştir. Her zamankinden daha fazla zikir, dua ve istiğfar etmeliyiz. Mümkün olduğunca sosyal medyadan uzak durarak maneviyata ve ibadetlerimize yönelmeliyiz. Normal şartlarda bir Müslümanın zaten uzak durması gereken gıybet, dedikodu, suizan ve benzeri davranışlardan mutlaka ama mutlaka uzak durmalıyız. Bu tarz muhabbetlerin olduğu yerleri gerekirse terk etmeliyiz. Yapabiliyorsak günlük bir cüz okuyarak Ramazan süresince bir hatim indirebiliriz. Tabi mealini de okumayı ihmal etmemeliyiz. Akraba ziyaretleri yapabiliriz. Peygamber Efendimizin hassas olduğu sıla-i rahim aileler arasında sıcak muhabbete vesile olacaktır. Bireyselleşmeyi dayatan tüm ideolojileri ve sistemleri reddederek aile ve akrabaya gereken önemi göstermeliyiz. Namazlarımızı mümkün mertebe camilerde cemaatle kılmaya çalışmalıyız. Teravih namazlarını da kılmayı ihmal etmemeliyiz. Her Ramazan ayında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında yazılan farklı bir eseri okuyabilir veya sesli medyalar aracılığıyla dinleyebiliriz. Bu şekilde Efendimiz hakkındaki bilgilerimizi hem tazeleyecek hem de farklı bakış açılarından istifade etmiş olacağız. Mağdur ve ihtiyaç sahiplerinin kırık gönüllerini ihya edebiliriz. Onları sevindirebiliriz. Çevremizde bulunan ihtiyaç sahiplerine iftar vererek onları mutlu edebiliriz. İmkanı olanların Ramazan ayında umre yapmaları isabetli olacaktır. Çünkü manevi atmosferi bulunan bu ayları manevi topraklarda geçirmek Ramazan'dan daha çok istifade etmemize vesile olacaktır. Maddi durumları iyi olanlara farz olan zekat sahiplerinin zekatlarını bu ayda vermeleri de efdal olanıdır. Ramazan ayına has bir sadaka çeşidi olan fıtır sadakasını da vermeyi ihmal etmemeliyiz. Bu ayda bol bol sadaka vererek bu konudaki duyarlılığın arttırılmasına vesile olmalıyız. Ramazan ayının son 10 gününde itikafa girilebilir. Bu şekilde Ramazan ayının son 10 gününde bulunan Kadir Gecesi'ni de ihya etme fırsatı yakalayabiliriz. Evet, Ramazan süresi boyunca yapılabilecekleri sizler için derledik. Rabbim Ramazan'dan gereği gibi istifade edebilmeyi nasip etsin. Şimdiden hayırlı Ramazanlar.